Merhaba arkadaşlar, Two Hempa kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bu videoda sizlere K Y K burs başvuru sonuçlarını nasıl öğrenebiliriz onu göstereceğim. Burs veya kredi mi çıktı ona nasıl bakabiliriz onu göstereceğim. E, hemen Google'a giriyoruz arkadaşlar. E-Devlet'e giriyoruz. Buradan E-Devlet yazıyoruz. E-Devlet, en üstteki E-Devlet kısmına tıklayıp bunu buradan kapatalım. Sağ taraftan açıyoruz ve giriş yap diyoruz. Buradan hemen giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra böyle zaten E-Devlet'in ana kısmı açılıyor, ana sayfası. Hemen bu en üst kısmı burs başvuru sorgulama yazıyoruz. Bunu yazıyoruz. Zaten burada çıkıyor. Bakın en üstte burs öğrenim kredisi başvuru sonucu sorgulama. Ona tıklıyoruz. Evet, böyle bir sayfa açılıyor. Sonra biraz aşağı iniyoruz arkadaşlar. Evet, aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi bakın hemen başvuru sonucu ben de öğrenim kredisi alabilirsiniz yazıyor. Eğer burs kazandıysanız burs alabilirsiniz yazıyor. Ee, bu aşağıda zaten belirtmiş, burs veya kredi almak için ise öğrenim kredisi alabilmeniz için E-Devlet üzerinden bakanlığımızın linkine ulaşmanız, Kredi Yurtlar Kurumu burs veya kredi taahhütnamesini onayla, onay işlemleri hizmetine girerek taahhütnameyi dikkatlice okumanız ve on iki Aralık, pardon on dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar da taahhütnameyi onaylamanız gerekmektedir. Yani on, yani on dokuz Aralık'ta son, ona dikkat edin arkadaşlar. Hangisini almak istiyorsanız önce bakıyorsunuz burs mu kredi mi çıkmış. Eğer almak istiyorsanız da E-Devlet üzerinden bakanlığın linkine ulaşmanız ve taahhütnameyi okuyup, dikkatlice okuyup onaylamanız gerekmektedir. Eğer onay yapmazsanız öğrenciye ödeme yapılmaz arkadaşlar. Zaten alt, aşağıda da belirtmiş. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.